Poşete bu cana sana.
Kırmızı bayrağı gökte dalgalanıyor sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar. Büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. Yirmi üç Nisan kutlu olsun. Yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. Yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. Bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu, egemenlik güneşi yurduma doğdu. Tam bağımsız Türkiye dünyaya örnek oldu. Saltanat kaldırıldı, padişahlık.
Yurdum kazandı egemenliğini, işte açıldı Millet Meclisi. Rengarenk açan çiçekler misali mutluyuz bugün biz. İstikbali armağan etti bize, ümidi aşıldı bize. Çocuklara güvendi canım Atatürk'ü. Nisan ayı gelince içimizi bir coşku kapar.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yandan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclis kuruldu, düşman yurdu kovuldu, hürriyet kavuştu, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusu, sen bir Türk oldusun, yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, millet ünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
Egemenliğin tadı bundan yıllar önce, tarihimiz ters dönünce, soldurdular yurdumuzdan açan bütün çiçekler, önümüzde ardımızda uçan ölüm böcekleri. Kan rengindeydi ilkbahar, bal yapamadılar arılar, kuş sesleri gene top sesiyle yankılandı, yaslı bağlar, sisli dağlar. İşte böyle bir sırada Atatürk'üm Ankara'da kurdu yeni bir hükümet, egemenliğin tadını tattı o günden bu yana, tarihleri, tarihlerin ay yıldızı, al bayrağında parlayan, düşman bile övdüğü Türk adlı büyük millet. Necati Öngay.
yirmi üç Nisan, meclisin kurulduğu an, bu önemli tarih çocuklar açısından armağan. Çocuklara ait tek bayram, her yıl coşkuyla kutlanır, çocuklar neşesini, sesine, resmine, dansına yansıtır. Olur mu o gün bir tatsızlık, olur mu o gün bir mutsuzluk? O günü güzelleştiren renk renk çiçekler, bugün hep bayram yapacaklarına ant içmişler. E, dünyanın her bir tarafından gelir çocuklar, bizimle birlikte bu bayramı kutlamak için. Birleşsin tüm dünya yirmi üç Nisan adına.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorarlarsa kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Çocukların en önemli günü. Bugün yirmi üç Nisan. Meclisimizin doğum günü bugün yirmi üç Nisan. Atamızın dünya çocuklarına armağanı. Dünyada tek bayramımız yirmi üç Nisan. Her yıl cıvıl cıvıl rengarenk. Çünkü bugün yirmi üç Nisan. Asalım bayrakları, süsleyelim her yeri. Ha, bugün her yer bayram yeri. Yaşlansam bile unutmam bugünleri. Çünkü bugün en büyük bayram, bugün yirmi üç Nisan.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bir ülke olacak yine biziz çocuklar. yirmi üç Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan san alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, eğleniriz çocuklar.
Çocuk kokusu. Kalbimin kapısı çaldı tık tık tık. Açtım gelen yirmi üç Nisan'da. Elinde bayrak, balon ve şarkı. Bir de atamın selamı vardı. Bir çocuk kalbimden bin çocuk oldum. El ele tutuştum bin daha oldum. Çoğaldım çoğaldım kıtalar aştım. Dünyayı kırmızı beyaz boyadım. Gözlerim deniz oldu, saçlarım güneş. Mutluluk var mıdır sizce buna eş? Atamın gülüşü doldu yüzüme. Gül çocuk diye duyuldu bir ses. Çizildi mutluluğun eşsiz tablosu. Gururum tohumdu, sevincimse su. Ektim gökyüzüne binlerce çiçek, etrafı sardı çocuk kokusu.
Ey mavi gözlerin beyaz pırıltısı. Kız kardeşimin gelini, şehrimin tüm örtüsü.
Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını katacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bugün, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk, çalış, övün, güven.